Yüzünü bile görmedim bugün. Mutfağa uğrayıp benden kahveni istedi. Düğün için çok uğraşıyor kardeşim. Yeni işleri var galiba.
Ben demiştim.
Ne demiştin?
Birileri Çerkez düğünü tahtsız olmaz demişti.
Esaret yeni bölümde neler olacak, kına gecesinden sonra neler yaşanacak, Orhun ve Hira bu defa gerçekten kavuşmayı başaracaklar mı, Kenan ve Nurşah aşkı Zeliha teyze yüzünden bitecek mi? Tüm sorular ve cevapları bu analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde yaşanan kına gecesi ardından düğün hazırlıkları son hızla devam edip, artık saatler kavuşma anına sayılacak, fakat maalesef bu sırada Neva bir yandan, Perihan bir yandan, diğer yandan da Afife bu düğünü engellemek için uğraşacak. Perihan'ın hamilelere etkili olacak. Kendini kaybeden Perihan, kendi sonunu kendi elleriyle hazırlayıp hem düğüne engel olmayı başaracak, hem de canından olacaktır. Yani anlayacağınız bizler hem Perihan'dan kurtulup hem de maalesef bir kere daha Orhun ve Hira'nın kavuşmasını beklemek zorunda kalacağız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.